Başkan Yardımcımızın da daha önce ifade ettiği gibi Genel Başkanımızın koyduğu bir şiar var. Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben. Diyoruz ki bu işte biz zararlı çıksak da ülkemiz galip gelecekse, Türkiye galip gelecekse bizim oy oranımızın düşmesi bizi korkutmaz. Hiç umurumuzda dahi olmaz. Milletvekili olsak da olur, olmasak da olur. Problem değil. Türkiye ayağa kalksın. Türkiye bu sıkıntılardan kurtulsun. Türkiye bu terör örgütlerinin çanına ot tıkasın. Biz milletvekili olsak ne olur, olmasak ne olur? M H P'nin varlığı bunun içindir zaten. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. İkbal, istikbal mücadelesinde şahsımıza ait hiçbir beklentimiz yok. Genel Başkanımız bu tavrı koydu ve bunun ispatı da bu dönemdir arkadaşlar. Daha neyle ispat edeceğiz? Her türlü iktidar imkanı varken ne ihalesinde, ne şusunda, ne busunda, ne makamında, ne mevkisinde hiçbirinde yokuz. Farklısını söylemek isteyen varsa buyursun çıksın karşımıza. Varsa bir baba yiğit çıksın. Yok öyle bir şey. Ama biz enayi de değiliz, bunu da hatırlatmak isterim. Biz her türlü gelişmeyi takip eden, büyük bir tarih şuuruna sahip, büyük birikime sahip köklü bir siyasi hareketiz biz. Biz ne yaptığımızı biliyoruz, niye yaptığımızı da biliyoruz. Bunun tek amacı Türk milletinin ve Türkiye'nin selametidir, başka bir şey yok. Ve Allah'ın izniyle o selameti temin edeceğiz. Onun için ne vermemiz gerekiyorsa, ne yapmamız gerekiyorsa yapacağız. Allah inananların yanındadır. Allah doğrunun mücadelesini verenlerin yanındadır. İçimizden sıkıntılılar çıkabilir, çürükler çıkabilir. Allah onların sayısını da azaltsın, içimizde de onlardan bizleri muhafaza etsin. Ama dava büyüktür, mücadele büyüktür, hedefler büyüktür ve tertemizdir. Bunu net bir şekilde ifade edeyim. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sağ olun, var olun.